Fiko, Necip'i al yanına, evin güvenliğini arttırın.
Tamam abi.
Siz de mahallenin girişine çıkışına göz kulak olun. Savunmasız yakalanmayalım.
Tamamdır abi. Biz de yardım edelim mi abi?
Siz tatile çıkıyorsunuz oğlum.
Ne tatili abi?
Kar tatili. Hadi herkes işinin başına. Şu belayı paçamızdan silkeleyene kadar şu çocukları güvenli bir yere yerleştirin.
Abim başka bir şey düşünelim.
Başka yolu yok. Meseleyi kökünden halledeceğim.
Canını ortaya koyarak mı?
Oğlum ben onlara gitmezsem onlar aileme, herkese bulaşacaklar. Başka yolu yok diyorum. Kuzgun Cebeci ben. Teslim olacağım size.
Ne oldu? Birkaç saat önce esip gürlüyordun.
Uzatma. Beni alın, aileme, dostlarıma bulaşmayın.
Teslim olmana ihtiyacımız yok.
Savaşmak istiyorsanız savaşırız. Benim ölümden korkum yok. Nasıl olsa giderken bir iki tanenizi de alırım yanıma. Ama sen yine de bir ortaklarına söyle. Belki senden daha akıllı biri vardır orada. Sana yarına kadar mühlet, haber ver bana.
Kuzgun Cebeci bize teslim olmak istiyor.
Bizimkileri bu adreslere yerleştirin. Hepsi gözünü dört açsın, saat başı rapor istiyorum Cihan.
Rus ruletinde bile şansın daha yüksek abi. Yani silahsız adamlara teslim olacaksın ya.
Ben ne yaptığımı biliyorum Cihan. Ama önce benim birini bulmam lazım. Gece yarısına kadar çözebilir misin?
Sen paradan haber ver, hallederiz.
Yeter mi? Ha Cihan, ne yaptın?
Abi ben geldim, bekliyorum.
Tamam, bu toz koparan kardeşler var ya. Bize ne lazımsa 2 saate verecekler sana.
Sen gelecek misin peki?
Geleceğim, geleceğim. Efendim Cihan.
Abi Tozkoparan kardeşler malzemelerle geldiler. Betonu dökebiliriz. Birinci adreste seni bekliyoruz.
Eyvallah, geliyorum, tamam.
Bak aman diyeyim son ana kadar kimse uyanmasın ha.
Ayarlamayı yapalım, saklayacağız.
Bak buradan sonra 3 adrese daha gideceğiz. Sabaha kadar vaktimiz var ona göre.
Sen merak etme, hepsine yetişiriz.
Abi, peki son anda başka bir yere çağırırlarsa?
Bedavaya ölmemiş oluruz Cem. Bir şekilde bu mesele de kapanır. Evet.
Bir saat sonra Asköy'de ol. Gittiğinde geleceğin yerin konumu gelecek.
Tamam.
Abi?
Haber geldi. Sen de fırla yerine geç. Hata yapma şansımız yok. Bana bak. Bana bir şey olursa bizimkiler...
Yok abi yok. Sakın o sulara dalma. Vallahi bırakmam, göndermem seni ona göre.
Üzerinizi arayacağız. Buyurun.
Yolu biliyorum. Selamun aleyküm.
Bize söylemek istediğin son bir sözün var mı?
Var var, olmaz mı? Behram sizi çok özlemiş, topunuzu onun yanına göndereceğim.
Sen kiminle oyun oynuyorsun lan?
Yerinde olsam o tetiği çekmezdim. Ben nefes almazsam hiçbiriniz buradan sağ çıkamazsınız. Müsaade var mı? Nasıl? Uzaktan kumandalı. Elimde 4 tane mekan var. Bunlara ayrı ayrı ekipman lazım. Uzaktan kumandalı falan. Gece yarısına kadar çözebilir misin?
Sen paradan haber ver, hallederiz.
Şu an sinyal bozucu devrede.
Onu da düşündüm, tasalanmayın. Behram zamanında bu ortakların buluştuğu 4 adresi söylemişti bana. Bu adreslerden birine çağıracaklar beni. Ben de içeri gireceğim, hepsini indirip çıkacağım.
İyi de nasıl? Emanet de oraya sokmazlar ki.
Tek seferde diyorum Cihan. Hepsini indireceğim diyorum.
Abi ne diyorsun?
Cihan dinle, bak sırayla gidelim. Bu mekanların hepsi sakınaklı. Yani içeride sinyal bozucu falan var. Bizim önce bu işi halletmemiz lazım. Sen halledebilir misin?
Hallederiz.
Tamam, bizimkilere söyle. Bu adreslere yerleşsinler. Hepsi gözünü dört açsın. Saat başı rapor istiyorum. Şimdi karar zamanı. Nasıl bitirelim bu husumeti? Topluca havaya mı uçalım yoksa karşılıklı anlaşalım mı? Cihan, sesimi duymadığınız anda havaya uçurun burayı.
Tamamdır abi.
Karar verdik mi?
Tamam. İki taraf da birbirine dokunmayacak.
Sözünüze itibar ediyorum bak ha. Durdurun oğlum.
Dur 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 dur.
Bundan sonra iki tarafın da birbiriyle alakası yok.
Yok.
Güzel.
Ben bu sözü tutmam. Ellerimle geberteceğim onu. Kuzgun Cebeci artık bir ölü.
Abi bu namertler sözünü tutmayacak.
Ahir ömürlerinin sonuna geldik o zaman. Biz de tutmayacağız.
Patlat abi patlat. Abi patlat diyorum hala ona bekliyorsun ya. Patlatsana şunu.
Hayır!
Abi uzuyoruz çabuk hadi. Oh. Bugünü de atlattık ya. Bundan sonra karada ölüm yok bize. Çak baba çak. Ya baba patlat diyorum, sen hala onay bekliyorsun. Olmaz ki bu.
Abi ne yapalım, biz doğuştan böyleyiz.
Abi.
Abi senin canı.
Abi konuşmamız lazım.
Sonra Kartal.
Hemen konuşmamız lazım. Kadir diye biri seni eski darphane binasına çağıracak, sakın gitme oraya, tamam mı?
Sen nasıl öğrendin?
Öğrendim işte, gitme, tamam.
Oğlum öğrenmişsin de yanlış öğrenmişsin. Nasıl öğrendin söyle bakayım.
Ferman Kadir diye biriyle konuştu ben. Telefonunu dinliyordum onun. Zaten biliyordun değil mi çağrılacağı yeri?
Biliyordum, biliyordum da. Kardeşimin beni kolladığını bilmiyordum. O herife karşı benim yanımda olduğunu bilmiyordum. İşin var mı? Gel çay demleyelim. Sana da var ya en kralından tamirat açacağız bak gör. Tamam mı?
Tamam.
Sen cebecilerin direğisin. Benden sonra annem Kumru. Hepsi sana emanet.
Ne oldu, nereye gidiyorsun da?
Hayırdır lan? Sorumluluktan mı kaçıyorsun?
Ne kaçacağım sorumluluktan, ben ölürüm onlar için de sen.
Ha şöyle. Gel yardım et bana gel.